Etli krep, etli krep yapıyorum. Eti alıp krebe sarıyorum. Etli krep, etli krep yapıyorum. Etli krep. Ver eti saralım krebe. Pişirelim etleri kreple. Açalım hamuru öyleyse etli krep. Pastırma mı sucuk mu belli değil, tek amacımız et olması. Belki de salamdır ya da sosis ama fark etmez, et olması yeter etli krep. Pişirelim krebi hemen, fırına koyalım aynen. Saralım eti de krebe, güzel olur böyleyse. Etli krep, etli krep yapıyorum. Eti alıp krebe sarıyorum. Etli krep, etli krep yapıyorum. Etli krep. Ver alevi ocağa yansın. Deli gibi krepler kaynasın. Etleri de sararız krebe. Kaynatır ikisini de. Etli krep, etli krep yapıyorum. Eti alıp krebe sarıyorum. Etli krep, etli krep yapıyorum. Etli krep, etli krep, etli krep. Etli krep yapıyorum. Etli krep, etli krep, etli krep. Etli krep yapıyorum.